Herkese merhaba. Geçtiğimiz hafta ligin ilk maçında kendi sahamızda Boğaziçi'ni 3-1 yenmiştik. Bu sefer Fişek deplasmanındayız.
Eğer tek bir şey yoksa hiçbir şey olmayacak. Bugün burada kazanmak için ne verebiliriz? Bugün ne kadar kazanmak istiyoruz? İçeriye girerken, kramponunu çıkartırken, formasını giyinirken, tepeden tırnağa, kirpik köküne kadar tüm benliğinle bunu istemen lazım. Ne istiyorsun? Kazanmak istiyorsun. Bu hikayeyi bu sene kim taşıyacak? Kim taşıyacak bu hikayeyi? Net olacak, net. Birileri hep konuşacak. Forma giyildiyse, bir amaç varsa herkes aynı yaş. İyi takımız. Bizden iyisi olmayacak. Ama bizden coşkulusunu da görmeyeceğim. Göstermeyeceksiniz. Bizden daha çok koşana. Bakın yaşınız gereği zaten kabul etmemeniz lazım. Takımın kimliğini, karakterini sahaya bırakmandır hikaye olmaya.
Maç öncesi konuşmalarımızı tamamlıyor, ardından sahaya çıkıyoruz. Rakip takım yedek kulübesine de uğruyor, iyi bir maç geçmesi temennisinde bulunuyor. Daha sonra hakemler ve kaptanların takım pozuyla beraber biz ilk önce 11'imiz, daha sonra tüm takım ve arkamızdaki taraftarımızla beraber son fotoğrafları çekiyor ve maça başlıyoruz. Etkili başladığımız maçın ilk 10 dakikasında pozisyonlar bulduk ve dakika tam 10'da 1-0 öne geçtik. Kazandığımız bir topla hızlı bir geçiş oyunuyla beraber sağ tarafta Soner Sametcan ayağıyla 1-0 öne geçiyoruz. Golümüzden sonra üstünlüğümüzü koruyamadık. Basit bir faul atışıyla rakibin bulduğu duran topta maça denge geldi.
Gol be! Gol be! Gol be!
Yediğimiz golden sonra oyun disiplininden kopmadan tekrar öne geçmeye çalıştık.
Arayı tut, arayı tut topu. Çok güzel, vur! Vur! Abi ya.
Süleyman'ın ortası, Soner'in kafa golüyle 2-1 öne geçtik ve 45 artı uzatma dakikalarında bulduğumuz bir frikikle topun başına Süleyman geçti. Yan hakemin tereddütsüz orta noktaya koşmasıyla hakem golü verdi ve ilk yarıyı 3-1 önde kapattık. İkinci yarıya tüm riskleri alarak başlayan rakibimiz Fişekspor ön tarafta daha agresif bir baskıyla başladı maça ve bu dakikalarda bulduğu pozisyonlarda da kalecimiz Kaan'ı geçemedi. Ancak bu oyunun karşılığında arkada büyük boşluklar bıraktı ve o boşluklardan birini dolduran Burak Çörkesenoğlu maçta farkı 3'e çıkardı.
4-1'den sonra iki takım da aynı oyunu devam ettirdi. Biz bulduğumuz çoğu pozisyonu değerlendiremedik. Rakibimiz de bulduğu pozisyonlarda kalecimiz ve savunma hattımıza geçemedi. Ve bu şekilde skor 4-1 ile tescil edildi. Bizleri en iyi şekilde misafir eden Fişek Spor camiasına teşekkür ediyoruz. Kalan maçlarında başarılar diliyoruz ve sizleri maç sonlarındaki en güzel görüntülerle baş başa bırakıyorum. Haftaya 3. hafta maçında yine deplasmandayız. Filiz Spor'a konuk olacağız. Müsait olan futbol severleri, dostlarımızı ve takipçilerimi bu maça da bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Haftaya görüşmek üzere.